Günaydın. Metro iki bin otuz üç, Rus yazar Dmitri Glukhovsky'nin aynı adlı romanı Metro iki bin otuz üçe dayanan, kıyamet sonrası hayatta kalma, korku ve birinci şahıs nişancı video oyunudur. Ukraynalı geliştirme şirketi dört A Games ya da four A Games ve T H Q serisinin eski yayıncıları romanın Xbox üç yüz altmış ve P C platformları için dijital bir yorumunu oluşturmak üzere Dmitri Glukhovsky ile beraber çalıştı. Yani oyun kitap uyarlaması. Ancak biz bu videoda kitaplardan bahsetmeyeceğiz. Sadece ilk oyunda okuduğumuz, duyduğumuz, tanıklık ettiğimiz olayları anlatacağım. Eğer beğenirseniz diğer iki oyunu da bu şekilde anlatabilirim. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Evet, hayata mola verdiyseniz başlayalım. İlk olarak Artyom'un yaşlanmış halini görüyoruz. Hikaye, Artyom'un büyük yolculuğundan yıllar sonra hikayesini bir daktiloya kaydederken başlıyor. Bize verdiği bilgilere göre Moskova'da doğmuş. Ancak hiçbir şey hatırlamıyor. Çünkü karakterimiz nükleer savaşın çıktığı dönemlerde bebekmiş. kırk bin insan yeryüzünden metrolara inerek nükleer savaştan kaçmayı başarmıştı. Aradan yirmi yıl geçtiğini ve dışarının ne kadar tehlikeli olduğundan bahsederken biz de metrodaki hayatı görüyoruz. Metro bu insanların her şeyi, pazar yeri, hastane, kolluk kuvvetleri gibi şeyler bulunuyor. En önemlisi de metro onların evi. Görünüşte masum gibi görünen evimiz o kadar da masum değil. Tüneller radyasyondan etkilenmiş yaratıklarla dolu. İnsanların yaşadıkları yer bir yandan da onların kalesi durumunda. Daha sonra kara derililer adını verdikleri bir çeşit yaratıktan bahsediyor Artyom. Şimdilik kara derililer hakkında daha fazla bir şey göremiyoruz. Karakterimiz oyun yüklenirken Miller adında bir adamla beraber yüzeye çıktıklarını ve bilinmeyene doğru gittiklerini anlatıyor. Miller ya dünyayı yok edeceğiz ya da kurtaracağız dediğinde oyun bize üstü kapalı olsa da şu an çok önemli bir şeyin peşinde olduğumuzu açıklıyor. Bu kısımda basitçe oyunun mekaniklerini öğrendikten sonra Miller'la beraber yüzeye çıkıyoruz. Çıktığımız yerde mutantlarla biraz çatıştıktan sonra açık havaya çıkıyoruz. İlerlediğimiz sırada biri arabayla bizi tam ezecekken Miller bizi kurtarıyor. Daha sonra arabadan iki adam iniyor. Birkaç dakika sonra grup fare benzeri mutantların saldırısına uğruyor. Sayıları oldukça fazla. Miller işaretimle ateş açın diyemeden ateşe başlıyoruz. Son mermimize kadar savaşıyoruz. Ancak tam bu sırada iblis adını verdikleri yaratıklarla karşılaşıyoruz. İblislerden biri bizim arabayı deviriyor. Bir diğeri de karakterimize saldırıyor. Yükleme ekranında Artyom'un bir üvey babası olduğunu öğreniyoruz. Artyom eski dünyadan birkaç manzara resmine baktığı sırada üvey babası yanına gelip Hunter adında birinin geldiğini ve yeni haberler getirdiğini söylüyor. Başlıyoruz peşinden gitmeye. Doktor görünüşlü bu herif karaderililerin hepimizi öldüreceğini söylüyor. Hastaneye vardığımızda doktor Karaderililerin iki kişiyi öldürdüğünü öğreniyoruz. Artyom'un üvey babasının demesine göre Karaderililer insanların aklıyla oynuyor ve delirerek ölmelerini sağlıyor. Daha sonra Hunter'la buluşmak için kapıya yaklaşıyoruz. Artyom'un babası dışarıda neler olduğunu sorduğunda Hunter pek bir şey olmadığını ve klasik yaratıkların tünellerde gezindiklerini duyduğunu söylüyor. Bizimkiler konuşurken birden alarm çalıyor ve bir silah alıp savunmaya geçiyoruz. Yaratıklar saldırıya geçtiğinde onları öldürüyoruz. Savunmanın ardından üvey baba Karaderililer hakkında Homo Novus yani insan evriminin bir sonraki evresi olduğunu ve asıl tehdidin onlar olduğunu söylüyor. Daha sonra Hunter Karaderililerle savaşmak için ayrılmadan hemen önce Artyom'a korucu jetonunu verdi ve eğer geri dönmezse jetonu polise ulaştırmasını emretti. Aradan birkaç gün geçmişti. Hunter geri dönmemişti. Artyom'un gitme vakti gelmişti ve böylece yolculuğu başladı. İnsanların arasından geçtikten sonra cephaneliğe ulaşan Artyom silahını alıyor ve üvey babasının yanına gidip vedalaştıktan sonra trene biniyoruz. Riga istasyonuna varan Artyom buradan çıkıp polise gitmek için bir yol ararken ufak bir çocukla karşılaşıyor. Çocuk seni bekleyen bir adam var. Eğer bir mermi verirsen seni ona götürürüm dediğinde karakterimiz teklifi kabul ederek çocuğu takip etmeye başlıyor. Buluşma noktasına geldiğimizde Bourbon adında bir serseriyle tanışıyoruz. Bourbon, Artyom'a tünellerden geçmesine yardım ederse kendi silahını vermeyi teklif ettiğinde teklifi kabul ediyor ve yola çıkıyoruz. Metroda ve yüzeydeki tehlikeli yolculukların ardından Artyom ve Bourbon, Bourbon'un haydutlar tarafından yakalandığı yere ulaşmıştı. Zaten yolculuk esnasında Bourbon'un birçok insana borçlandığını ve tekin biri olmadığını anlayabiliyoruz. Artyom onu kurtarmaya çalışırken Bourbon haydut lideri tarafından öldürüldü. Ancak tam bu sırada Han adında biri ortaya çıkıyor. Bu noktadan sonra Artyom'a rehberlik eden kişi oluyor. Han Artyom'a metronun anormalliklerini, uzaylı ve tehlikeli fenomenlerin ve son derece tehlikeli hayaletlerin yaşadığı bazı tehlikeli kısımlar boyunca eşlik ediyor. Han tünelleri geçtikten sonra Artyom'a artık onunla devam edemeyeceğini ve buradaki insanların yardıma ihtiyacı olduğunu söyleyerek yollarını ayıracaklarını açıklıyor. Polise gideceksen cephaneliğe git. Orada Andrew adında bir adam var. Ona benim adımı söyle, sana yardımcı olacak dedikten sonra cephaneliğe doğru yola çıkıyoruz. Artyom cephaneliğe vardığında komünist askerler tarafından yakalanıyor. Bu sırada başka bir adam da yakalanmış. Bu adam doğru zaman olduğunu düşündüğü esnada kaçmaya başlayınca biz de onun peşinden kaçmaya başlıyoruz. Artyom kaçarken köprüden düştüğünde Andrew onu yakalayıp odasına sokuyor. Biraz nefeslendikten ve plan yaptıktan sonra Andrew, Artyom'u cephanelikten çıkarıp Nazilerin ve komünistlerin ön saflarına doğru kaçmasına yardım ediyor. Artyom'un hem Nazi hem de komünist askerlerle savaşarak ilerlemesi gerekiyordu. Mücadele etmesine rağmen Naziler tarafından yakalanınca Naziler Artyom'u idam etmeye hazırlandı. Ancak bunu yapamadan korucu olan Ulman ve Pavel ortaya çıkarak Nazileri öldürdü. Artyom Hunter'ın jetonunu gösterdiğinde Ulman, Artyom'u polise götürmeleri gerektiğini söyledi. Pavel ve Artyom zırhlı bir vagonla kendilerini Nazi olarak tanıtarak Nazi devriyelerinin arasından geçmeye çalışmıştı. Ancak bunda pek başarılı olamadılar ve fark edildiler. Fark edilince kaçmaya başlayan ikiliyi Naziler zırhlı vagonlarla takip etmeye başladılar. Nazilerin kurduğu bariyeri geçtikten sonra daha küçük bir vagonla kaçarak depoya doğru ilerlediler. Depoya vardıklarında yaratıkların saldırısına uğradılar. Bu sırada Pavel öldü. Artyom ise zar zor hayatta kalmıştı. Artyom tek başına yolculuğuna devam ettiği sırada Hol istasyonuna ulaşmıştı. Buradaki insanlar yaratıkların geldiğini ve savunma yapmak için kendilerine yardım etmesi gerektiğini söylediğinde Artyom yardım etmeyi kabul etse de savunma başarısız oldu ve yaratıklar yaşayan herkesi öldürdü. Artyom ortalık sakinleşip kendine geldiğinde yaşanan vahşetin içinden geçerken bir çocuk sesi duydu. Çocuğun yanına gittiğimizde çocuk amcasını kaybettiğini ve eve gitmek istediğini söylüyordu. Artyom onu omuzlarında taşıyarak yüzeye doğru götürme kararı aldı. Yüzeye yakın bir noktaya ulaştıklarında hayatta kalan diğer insanlarla bir araya geldiler. Çocuğu ailesine teslim ettikten sonra Artyom yüzeye ve Nazi Kalesi Kara İstasyon'a gitmek üzere yola koyuldu. Savaşarak yüzey karakoluna ve kara istasyonuna doğru ilerledikten sonra Ulman ile buluştular. İkili daha sonra yakındaki polise doğru ilerlemeye başladı. Artyom polise vardığında jetonu Miller'a gösterdi ve olan biteni anlattı. Miller, Artyom'a yardım etmek için konseyi toparlayıp onlara durumu anlattı. Ancak konsey Nazilere karşı nihai savaş için gerekli kaynak ve adam eksikliği nedeniyle ve Artyom'un uzak bir istasyondan gelen batıl inançlı bir insan olduğunu varsaydığı için yardım etmeyi reddetti. Artyom umudunu yitirdiği sırada Miller Karaderilileri durdurmak ve metronun geri kalanıyla birlikte sergiyi kurtarmak için yardım sözü verdiğinde umudu tekrar canlandı. Kod adı D altı olan bir fırlatma tesisinden Karaderililerin merkezini bombalayarak onları yok etmeyi öne sürmüştü. Ancak D altının konumu nükleer savaş nedeniyle kaybolmuştu. Bu nedenle ekibin D altı belgelerinin saklandığı arşiv olan kütüphaneye doğru yola çıkması gerekiyordu. Miller, Artyom ve Danila kütüphaneye doğru yola çıktılar. Yolda Danila bir iblis tarafından yaralandı ve polise geri götürülmesi gerekiyordu. Miller Danila'yı geri götürürken Artyom D altıya giden belgeleri bulmak için tek başına yola devam etti. Miller ve Artyom ayrılmadan önce Miller kütüphanede kütüphaneciler adı verilen, bir zamanlar insan olduğu düşünülen yarı zeki ve son derece güçlü mutantlar olan korkunç maymun benzeri mutantlarla karşılaşacağını ve onlarla nasıl başa çıkacağını anlatmıştı. Hareketsiz kalıp gözlerinin içine baktığın zaman zarar vermeden arkasını dönüp gittiğini söylemişti.
Artyom, Miller'ın kendisine öğrettiği bu tekniği kullanarak kütüphanecileri atlatarak D altı belgelerinin bulunduğu arşive ulaşmıştı. Artyom belgeleri alıp kütüphaneden ayrıldığında Miller ve Ulman zırhlı bir araçla ortaya çıktı ve Artyom'u yüzeydeki ilk korucu üssü olan Sparta'ya götürdü. Artyom kısa süreliğine Han'ı tekrar görmüştü. Yanı sıra diğer korucularla tanıştı. Boris, Vladimir ve Stepan. Artyom D altıya giderken garip bir halüsinasyon gördü. Barış mesajı verirken güneşe doğru yürüyen karanlık bir görüntü gördü. Artyom için bu ilk değildi ama en canlı olanıydı. Halüsinasyonun ardından yaratıklar koruculara saldırdı. Kısa saldırının ardından korucular bir anomaliden kaçarak D altıya yolculuklarına devam ettiler. Bu sırada Boris ve Stepan öldürüldü. D altıya ulaştıktan sonra geri kalan korucular füze komuta merkezini aramaya başladılar. Onu bulduktan sonra füzeleri fırlatmak için yeterli gücü elde etmek için reaktörü etkinleştirmeleri gerektiğini fark ettiler. Miller ve Artyom reaktörün bulunduğu bodrum katına doğru ilerliyordu. Burada kendisini reaktöre bağlayan dev, iğrenç bir mutant olan biyokütle ile tanıştılar. Artyom'un bir vinç kullanarak yakıt çubuklarını reaktörden manuel olarak çekmesi gerekiyordu. Bunu yaptıktan sonra Miller ve Artyom yaralı biyokütleyi geride bıraktı ve işi bitirmek için daha sonra geri dönecekleri konusunda anlaştılar. Artyom ve Miller füzeleri fırlatmaya hazırlanmak için yüzeye çıkmışlardı. Bu noktada oynadığımız ilk bölüme geri dönüyoruz. Yani aslında ilk bölüm oyunun son bölümüydü. Miller Artyom'u iblisin elinden kurtardı. Bu noktadan sonra nöbetçi ordularının arasından geçerek Ostankino Kulesi'ne doğru savaşarak ilerlediler. Kuleye vardıklarında tırmanmaya başladılar. Tepede Miller bir iblis tarafından yaralandı. Artık Artyom'un tek başına devam etmesi gerekiyordu. Artyom bir kez daha yalnız başına kalmıştı. Kulenin tepesine ulaştı ve karaderilileri yeryüzünden silecek yönlendirme sistemini hazır hale getirdi. Tam bu noktada karaderililer onu durdurmaya çalışmıştı. Oyunun son bölümü Artyom'un bilinçaltının derinliklerinde garip bir coğrafyada geçiyor. Karaderililer onun peşinden gelirken Artyom'un labirentin sonuna ulaşması gerekiyor. Labirentin sonuna ulaşınca Hunter görünüyor ve Artyom'a bir tabanca veriyor. Bu sırada Artyom'un aklına Hunter'ın bir sözü geliyor.
Dark Ones. Well, whatever in hell they are, my order has a motto. If it's hostile, you kill it.
Artyom arkasını döndüğünde ona durması için yalvaran Karaderili'yi vuruyor. Karaderili yere düşerken Artyom uyanmıştı. Bu noktadan sonra oyun sırasında yapılan ahlaki seçimlere bağlı olarak iki sondan birini görüyoruz. Artyom'un Karaderililerin füzeler tarafından yok edilmesine izin vermesi evrende gerçek son olarak kabul ediliyor. Böylelikle oyun dünyanın ikinci kez kavrulmasını izleyen Artyom'un yüzüne kısa bir bakışla sona eriyor. Diğer sonda ise yeterince iyi ahlaki puan toplanmışsa füze işaretini yok edebiliyoruz. Artyom füze işaretini yok ederse ayaklarının dibinde ölmekte olan Karaderili barış istiyoruz diye mırıldanıyor ve bitiş ekranı giriyor. Uzun bir yolculuğun ilk kısmını görmüş olduk. Videonun başında da söylediğim gibi eğer beğenirseniz diğer iki oyunu da bu şekilde anlatabilirim. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Hayata mola vermeyi unutmayın. Görüşmek üzere.